Sana başarılar dilerim.
Ben de sana. İşin zor, haberin olsun.
Görelim bakalım kimin işi zor.
Yalnız bu ise bir zaman koymak lazım yani. Sufle dediğin şey belli bir sürede pişer. Değil mi Lale?
Evet, zaten bunu biliyoruz Teo. Sen zaman tut.
Tamam.
Tamam mıyız arkadaşlar? Mütabık mıyız?
Tamam.
Tabii buyurun başlayın.
Ha bir dakika. Nesine bahse girmiştiniz? Onu konuşmadık.
Sen söyle.
Yok sen söyle.
Hayır hayır sen söyle. Benim için fark etmez nasıl olsa.
Tamam uzatmayın artık. Söyle yaparız. Yemeğin olsun. Ha? Kaybeden kendi elleriyle bize bir yemek yapacak. Kabul müdür?
Kabul.
Tamam, bence de kabul.
Buyurun başlayın arkadaşlar. Zamanınız başladı. Evet. İlk aşama bitti. Beklerken birer kahve içelim mi?
Buyurun. Buyurun buyurun.
Ver bakayım onu.
Evet. Evet.
Hadi. Hadi. Konuşsanıza.
Ne bekliyorsunuz? Hangisi daha iyi olmuş?
Hmm. Ben bir fark göremedim.
Fark göremedin mi? Ya bir kere onun ölçüsünü kaçırdı. Sonra çikolatayı bir damla suyla eritmesi uygun düşerdi, onu da yapmadı.
Hmm.
Son karışımda da yumurta aklarını kar yapmayı üşendi çünkü gözü sürekli saatindeydi.
Affedersiniz, affedersiniz bir dakika. Sen sürekli beni mi kontrol ettin böyle? Ayıp canım, ayıp bu.
E tabi. Bu bir yarışmaysa rakibimin eksiklerini tespit etmem gerekirdi.
Allah Allah, Allah Allah, affedersin.
Hı hı.
Affedersin. Allah Allah. Hı. Hı.
Ne oldu? Ne oldu?
Hı. Hı.
Hı?
Ne oldu?
Ah.
Yumurta kabuğu.
Aa, bu imkansız.
Yumurta.
Böyle bir acemiliği asla yapmam ben.
Bu ne peki? Bu ne?
<laughs>
Evet.
Tahmin ettiğim gibi işte unu fazla kaçmış.
Unu... Nedir bunda bu kadar komik olan şey anlamıyorum. Biz burada sizin yapacağınız tenkitleri birbirimize yapıyoruz.
Pardon, ben sizin bunu bu kadar ciddiye alacağınızı tahmin etmemiştim.
Eğleniyorduk çocuklar, rahatlayın biraz. İmtihanda değilsiniz ya.
Ayrıca ikisi de çok güzel olmuş. Vallahi ben karar veremedim.
Haklı. Sanki aynı kaptan servis edilmiş gibi bir şey bu.
Teo.
Öyle.
Teo.
Hale bak. Jüri böyle olursa. Oh.
Peki. O zaman ben kararımı bildiriyorum. İkiniz de bize yemek yapacaksınız. Ayrı ayrı günlerde tabii. Ha?
Bu karara tamamen katılıyorum.
Hadi bakalım. <laughs> Şimdi toplayın etrafı. Toplayın.
Heh. Merhaba. Geç kaldım değil mi?
Mühim değil.
Biraz saçlarımın ucunu düzelttireyim diye kuaföre gitmiştim. Uzattıkça uzattı.
Belli oluyor.
Beğenmedin mi?
Beğenmedim. Hani oyuncak bebekler var ya fazla süslü. Onlara benzemişsin.
Kuaförün eline düştün mü yandın zaten. Durdurmanın imkanı yok. O kadar da söyledim fazla kabartma diye.
Neyse canım. Sen de bir daha kuaföre gitmezsin. Zaten ihtiyacın da yok. Saçının kendi hali o kadar güzel ki.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Hani örüp şöyle yukarıdan topluyorsun ya. Bilhassa o model sana çok yakışıyor.
Yaşar yazın memleketine gitmeyecek mi?
Bilmem gider herhalde. Bütün yaz yurtta kalacak değil ya.
Araya zaman girince belki bizim kız da kendine gelir.
İnşallah öyle olur.
Tatilde babamın yanında çalışmaya başlıyorum.
Aa ne güzel. Keşke ben de çalışabilecek bir yer bulsam.
Babama soralım mı? Belki senin de gelmene müsaade eder.
Eder mi sahiden?
Niçin etmesin? Maaş istemiyoruz ki, sadece tecrübe edineceğiz. Çok iyi fikir bu. Hemen gidip konuşalım.
Merhaba arkadaşlar.
Defne, biliyor musun ben...
Ne haber? İyi misiniz?
İyi sen?
Ben de.
Harun Bey, tatilde eve gidiyor musunuz?
Kısa bir süre için evet. Ama sonra geleceğim. Partide işlerimiz var ya.
Hı, doğru.
Işık yok mu?
Yok. Sabah erkenden evden çıkmış. Nereye gittiğini de bilmiyorum.
Ne kadar sürüyor yol?
Uzun sürüyor. Samsun'a kadar fena değil. Sonra biraz daha zorlaşıyor.
E bütün yaz kalırsın herhalde.
Yok, bütün yaz değil. Ama babama tarla işlerinde yardım etmem lazım. Bitince dönmeyi düşünüyorum. Birkaç dersim var, çalışmam lazım. Sana mektup yazabilir miyim?
Yaz tabii.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle. İyi yolculuklar.
Yani tabii senin için de mümkünse Şevket amca. Defne söyleyince biraz heyecanlandım da.
Tabii mümkün Deniz. Ben de böylece iki genç asistana sahip olacağım. Ama suyunuzu çıkarım, haberiniz olsun.
Ben razıyım.
E ben dünden razıyım.
O zaman sabah erkenden işte olacaksınız. Sen daktilo biliyor musun?
Daktilo bilmiyorum. Ee, bilmem mi gerekiyordu?
Tabii bilmen gerekiyor Deniz.
E öğrenirim o zaman.
Ben sana öğretirim, ben biliyorum. Ne de olsa halamın daktilosuyla az oynamadım. En sonunda da öğrendim.
Kızcağız daktilo şeridi yenilemekten iyice bunalıma girmişti. Sonunda ne oldu biliyor musunuz? O daktilo meşhur daktilo tamircisi Mösyö Kirkor'a gitti.
Aa, sahi mi? Hiç haberim yok.
Ya.
<laughs>
Bu sizin Selma abla.
Ne kadar güzel. Bayıldım. El işi değil mi bu?
El işi. Zaten orada neredeyse her şey el işi Selma abla. Hanımlar böyle vakit geçiriyorlar. Birbirlerine dantel örnekleri veriyorlar, kaneviçe işliyorlar. Mesela Türkan Şoray'ın kirpiği diye bir motif var. İsmi böyle.
Ne kadar hoş. Bence bunu Defne'nin çeyizine koymam uygun düşer.
Aman haberi olmadan yap Selma abla. Yoksa ikimizi de defterden siler.
Latife ediyorum zaten. Neden olmasın? Gerçi şimdi kızıyor ama ileride ne düşüneceği belli mi? Alo? Oğlum, canım nasılsın? Ne zaman? Sahi mi? Çok sevindim. Tamam hayatım, tabii söylerim. Ahmet İstanbul'a geliyor. Birden niçin gelmeye karar verdi acaba? Ama niçin olduğunun ne önemi var? Oğlum buraya geliyor, düşündüğüm şeye bak.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.